Herkese merhabalar. Bugün Ebrar Oynuyor H D kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir sürü müşteriler spora gelecek. Bakalım spor nasıl olacak? İşte spora geldim. Şey, spor neresidir? Spordan yan tarafta. Bu arada isminiz neydi? Rana. Tamam. Siz şurada bekleyin, ben hemen sporcuya yolluyorum. Tamam. Ben burada bekleyeyim en iyisi. Bir saat sonra geçti. Ay, akşama kadar bekledim bekledim olmadı. Alın siz yazabilirsiniz Rana diye. Kitabım da burada. Rana. Tamam, Rana yazayım şuraya hemen. Ay, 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 kötü yazdım. Bir dakika ya, ben Rana yazayım da. Hı? Yazdım. Rana diye. Kaleminizi alabilirsiniz. Alın defterinizi de. Ben hemen yolluyorum. Bir saat sonra. Evet. Yolladım, gidebilirsiniz. Hah! Spor öğretmenim. Acaba nasıl spor yapılıyor? Gösterir misiniz? Tamam. Yanıma oturun. Sen biraz şişman olmuşsun. O yüzden burada eşyalarım var. Bunları yapabilir misin? Yapabilirim. O zaman ben de bir ayağa kalkayım. Ups. Şöyle ayaklarımı kapatıp kalkayım. Şimdi ben sen neyse kalkmayayım. Sen kalk. Ben kalktım. Şimdi sen şuradaki blokları görüyor musun? Evet, görüyorum. Şimdi onu alıp kaldıracaksın. Bakalım güçlü olacak mısın? İlk önce sıra sıra kaldır. Çok kolay bu. Dur ellerimi açayım ya. Allah. Hı.
Kaldırdım. Aferin, koy bakalım. Şimdi ikincisini koy. Biraz zor olacak. Neyse, ikiden ne? Neresi zordur ya? Hemen alayım. Üf, biraz. <coughs> Allah. Evet, kaldırdım. İkiden fazlası da çok. Şu kadar koyayım ya bari. Kaldıramıyorum. Yüzüm yapıştı. Bu kadarını kaldıramayacağım. Tamam, koyayım hemen. O zaman sen yere düştüğün için kalkman yine zor olacak. Tamam, şimdi evde çalış, birazcık çalışman gerekli. O yüzden iki dakika bir şey yapalım. Kalkıp geliyorum. Kalktık. Şimdi böyle bekleyeceğiz. Benim ayaklarım yoruldu ya. Şimdi daha yeni yaptık ya. Üf. Bekle bekle. Bak birazdan düşeceğim. Düşmeliyim çünkü. Ay, ayaklarım gitti, ayaklarım. Kalk Barbie. Ay, senin adın neydi ya? Rana. Sen biraz çalış, tamam mı? Duramıyorsun ayakta bile. Tamam. Ben şimdi sana imza yaz, yazdıracağım. Tamam, şuraya oturayım. Şurada benim kağıdım var. İmza atar mısın? Ben farklı bir imza atıyorum. Göster bakalım. <sighs> Bu kadar da olmaz yani. Ne? Öyle imza olmaz ya. Tamam ya, şuraya bir tane daha yapayım. Heh, neyse sayalım. Hadi Rana, bay bay. Çalışacağın gibi çalış, tamam mı? Tamam. Arkadaşlar siz de çok spor yapıp böyle ayaklarınız yorulmasın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. İnşallah çok güzel dinlemişsindir bize. Hemen şöyle oturayım. Bay bay.